Merhaba arkadaşlar, bugün spoiler vereceğim. İlk başta böyle kıyafetten başlamak istedim. Yani size belli etmedim spoiler yerine girme yerine. Sadece bundan başladım. Böyle bir kıyafet gelecek arkadaşlar. Kızıl donunu çok beğendim. Çok tatlı bir şey yani. Bu Paskalya güncellemesinde çok güzel şeyler gelecek. Ona çok eminim. Yani muhteşem birisi. Diğer spoilerimize bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle bir spoiler var. Böyle kulaklık gelecek herhalde. Herkese kulaklık var ve dünya çok renkli olacak. Ve tavşanın üstündeki giysi çok güzel. Bayıldım. Diğer spoilerimize geçelim. Ve arkadaşlar bir de bu böyle bir şey var. Yani bu en iyi, bu en iyi şey zırh olabilir. Çok beğendim. Dünyadaki en güzel zırhlardan bir tanesi. Bana göre çok güzel yani. Zırh değil hatta. Çok güzel bir şey. Kıyafet sandım ben ama zırhmış. Piyacı bileti de var. Neyse diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci spoilerımızda böyle bir oda. Yani bu kostümün bütün takım eşyaları var işte. Çok uzatmadan geçiyorum. Spoiler. Arkadaşlar bu ne kadar şık ya. Çok güzel. Bunu kesinlikle alıp size göstereceğim ikinci videomda.
Ha bak buradan
Ee, iki saat sonra çekeceğim onu da. Haberiniz olsun. Çok güzel giysiler bu arada. Şu kızın kıyafeti. Her şeyleri aynı ama eteğiyle bayıldım. Neyse diğer spoilerimize. Çok tatlılığa bakın. Çok tatlı. Çok güzel ya. Bunu da alacağım tabii ki de size gösteririm. Tabii gerçek parayla olmazsa hepsini alırım. Neyse diğer spoiler'e geçelim. Ve son olarak bu var arkadaşlar. Bence şu altınları toplayarak eski yılbaşındaki güncellemesi gibi para birikecek bize. Bence öyle diyorum. Ama artık bilmiyorum. beş saat sonra, iki, ay iki saat sonra göreceğiz. Evet, bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Hoşçakalın.